Evet, tavşan kanı bu.
Eyvallah Sami abi.
Afiyet olsun Nevzat'ım.
Ne diyorduk Sami abi? He.
He.
Sorarım. Sen yanmasan, ben yanmazsam, bizler yanmazsak nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa?
Ne yağması bu be ya? Ne karanlığı bu? Nevzat! De yoksam gene bu akşam elektrikler mi kesilecek be ya?
Öyle değil Sami abi.
Ya?
Yani Hüseyin arkadaş diyor ki herkes birazcık sorumluluk alacak. Taşın altına elini koyacak.
Ee, ondan ötürü böyle şeyler diyorsunuz yani siz. Anladım. Tabii sizin için her şey kolay. Aile yok, iş yok, güç yok. Oh, yan gel Osman, dört tonun bostan.
Sami abi, biz bu memlekete uzaydan mı geldik? Bizim de anamız, babamız, bacımız var. Onlar güzel günler görsünler diye bütün mücadelemiz.
Merak etme Sami abi. Bu topraklar atalarımızın kanlarıyla sulandı. Kızıl komünistlerin bu toprakları bölmesine izin vermeyiz biz. Ezan dinmez, bayrak inmez abi.
Kavgamız ne ezanla ne de bayrakla.
De sizin kavganız yalnız pastacı Sami'yle. Bak böyle konuşacağınız, de bir gün burayı da bombalatacağınız bak söyleyeceğim ama ha.
Sami abi,
Hüseyin arkadaş tamam uzatmayın.
Türklerin ihtiyacı olan her şey yine Türklerin içinde mevcuttur. Bu ülkenin ne komünizme ne kapitalizme ihtiyacı var. Ama doğru, siz komünizmin uşağısınız.
Alper.
siz de kapitalizmin uşağısınız.
Sami, ne oluyor burada? Bir vukuat mı var yoksa he?
Yok be ya, de o diyor ki hesabı ben ödeyeceğim. De bunlar da diyor ki ben varken burada sana ne oluyor, hepsini ben ödeyeceğim deyip böyle aralarında şakalaşıyorlar be ya.
Öyle mi?
Evet tabii.
O zaman sen bana bir tane Türk kahvesi yap getir.
E?
Madem o kadar çok meraklılar hesap ödemeye, benim hesabımı da ammunlara yaz. Hadi bak.
Hadi bakayım hemen yapayım seni kahveni de. Sade mi olsun, orta şekerli mi, nasıl?
Sade olsun, sade.
Sade. Al bakayım kızım, dikkat et. Köpüğünü dağıtma onun, hadi.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Elvan bacı bir şey diyeceğim. Senin bu anarşiklerin içinde ne işin var?
E babama yardım ediyorum Bekir abi.
Ya Sami abi, kız çocuğu hiç çalıştırılır mı ya?
Niye çalıştırılmayacakmış be ya? Kanunsuz iş mi yapıyoruz burada Bekir? Sanki pavyon işletiyoruz burada. Tövbe tövbe.
Ya neye bağırıyorsun Sami abi? Sadece sorduk. Ne var ki?
De bana böyle kinayeli şeyler sormayacaksın. Kinayeli şeyler sormayacaksın.
İyi iyi tamam tamam.
Okumak, çalışmak, özgürce yaşamak kadın erkek herkesin hakkıdır. Bir genç kızın kendi emeğiyle var olması seni niye rahatsız ediyor?
Hmm, demek öyle he? Sen gel bir karakola da bunun cevabını ben sana karakolda vereyim. Sen de, sen de çek elini kolumdan.
Ya dur, sana kastı yok, bir şey demedi.
Ya bir fincan kahveyi zehir ettiniz bana, içemedim ya. Hayret bir şey. Neyse, lise de dağılacak, benim zaten gitmem lazım. Sami abi, bir gelsene dışarı, sana bir şey diyeceğim.
Sami abi, bu anarşikleri dükkanına çok sokma.
Ne yapıyor çocuklar be ya? Çay kahve içiyorlar içeride.
Ya içerisi hücre evi gibi. Bak bir gün baskını yersin, seni ben bile alamam. Çıkar da bu anarşikleri çıksın geçsinler ya.
Bekir, de bu çocuklar senin için anarşik olabilir ama benim için veli nimet onlar. Tamam mı? Zaten gelen giden üç beş tane adam kaldı pastaneye. Onları da alırsam ben ne yapacağım be ya?
Ya aman bana ne ya, ne halin varsa gör, benden söylemesi. Allah Allah.
Ha, güle güle, hadi güle güle.
Mehmet.
Bekir abi. Eyvallah.
Ahmet, ne yapayım be ya?
Aynı be. Sen ne yapıyorsun?
De bak, aynı be ya. De ne diyeceğim sana? Üzme kendini be.
Yok abi ne üzülmesi Allah'ını seversen ya.
Söyle bakalım seni kim üzüyor?
Yok beni kimsenin üzdüğü falan yok Sami abi.
Hangi kız o?
Ya ne kızı Sami abi sen de yani.
Sanki hiç bilmiyoruz, görmüyoruz. Bak ne diyeceğim sana? Öyle burnu yukarılarda sosyetik kızlarla takılıp sakın gönlünü kırma. Ne demişler? Davul bilen dengi dengine.
Yok abicim bizim öyle kızlarla ne işimiz olur ya.
Heh.
Seven böyle sevsin. Biz neysek oyuz. Zalimin zulmü varsa sevenin aslan gibi Orhan abisi var.
Yaşa.
Ne diyor Orhan abi? Beni böyle sev seveceksen. Olduğum gibi göreceksen. Girme ömrüme, girme gönlüme. Ne dertliymiş bu diyeceksen.
Ha. De böyle işte be. Acık dik dur be. Seni seven de böyle sevsin işte. Ahmet, ne yapayım be?
Hı. Aynı be sen.
Aynı be.
Hadi.
Hadi badem, hadi kolay gelsin.